Ee, benim adım Mehmetcan, soyadım Çürkü. Yaşım on. Ee, abi, bir abim var. Burada top oynuyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Burada arkadaşlarımla saklambaç, böyle ha, e, camilere falan giriyoruz. Ca- yeni gelen kişilere camilerimizi tanıtıyoruz. Basketbol sahasını çok seviyorum. Burada hem topumuzu oynuyoruz hem de hem de arkadaşlarımızla maç yapıyoruz. Bu imkanı bize sağlayanlara teşekkür ederiz.
İsmim Mahir, soyadım İşal. Ee, on bir yaşındayım. Futbol oynamayı seviyorum. U on bire gidiyorum. Parkta oynamayı çok seviyorum. Arkadaşlarımla beraber oyun oynuyoruz. Maç yapıyoruz. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Çok eğlenceli bir yer. Ben burada camiye girmeyi çok seviyorum. Oyun oynamayı çok seviyorum. Parkın en çok sevdiğim yeri basketbol sahası. Bu imkanı bize sağlayanlara çok teşekkür ederiz.
İsmim Ali Salih, soyadım Akdemir. on bir yaşındayım. Futbol oynamayı çok seviyorum. Futbol turnuvalarına giriyorum bazen. Arkadaşlarımla birlikte camiye gidip e, hoca, hocayla namaz kılıyoruz. Müezzinlik yapıyoruz. Basketbol sahasını beğeniyorum ama futbol sahası yapılırsa daha güzel olabilir.
Bize bu imkanı sağlayanlara teşekkür ederiz.
Bu imkanları sağlayanlara çok teşekkür ederiz.